Yapıyoruz anne?
Bugün ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden tüm hızıyla Roblox oynamaya devam ediyoruz.
Evet.
Tabii ki en sevdiğimiz oyunlardan biri saklambaç. Hadi bakalım atölyeye başlayalım. Kim daha iyi saklanacak? Başlıyoruz.
Başladık.
Hadi bakalım.
Ben o yere atladım, gel.
Aa, şey gireyim.
Ben niye böyle çıplak gibi duruyorum arkadaş?
Aa, o şarkı.
Ha, geldim tamam.
Benim arkada her
Bye.
Hi.
zamanki gibi petim var.
Bu benim petim mi lan? Ha.
Benim petim mavi. Petimden mavi şeyler.
Evet. Buradaki tahtanın üzerine çıktık.
Anne bak.
Evet gördüm bir saniye.
Bak. Kafam böyle oluyor.
Aşağı atladım. Benim akıllı karakterim yanlış olduğu zamana girmeyince olacağı bu işte.
Anne ya.
Neyse şu arkada bir yere saklanayım bari. Bakalım neredeymiş. Başlıyoruz. Bye. İnşallah beni bulamaz. Ben kendim gözüküyor mu acaba?
Anne ben şuraya çıkartsana beton.
Annem.
Daha çıkamadım.
Ben kendimi beni görüyor olabilir. Şuraya saklanayım hemen. Ha şu ileride tamam gördüm ben.
Beni görüyor musun?
Ben seni görmüyor muyum? Ben şeyi görüyorum.
Aa, aklıma gelmedi de gidebileceğim bir yer daha vardı da. Aklıma gelmedi.
Siperliğin oraya gidiyorum. Hakkım oraya geldi çünkü Siperliğin orası çok güzel.
Umarım yanıma gelmez.
Ben şu arkadaki kovanın arkasındayım.
Tamam o.
Tahtanın altındaki. Adem sen tahtanın üstünde misin?
Ben şu gözüken yer var ya şura.
Evet.
O kutuların oradayım.
Buraya çıkabiliyor mu?
Aman gelmesin. Geliyor mu?
Nereden çıkıyor? Gelmiyordur bakalım.
Ben Siperliğin oradayım.
Oh. Kurtuldum.
Ben anne.
Benden uzakta zaten.
Anne ben Siperliğin orada saklanacağım.
Tamam hadi bakalım saklan.
En sevdiğim yer. Ya bu ben tek benim burada olduğumu belli edecek ya.
Kim <laughs> belli edecek ya senin orada olduğunu?
Biri var. Biri benim burada.
Ha bir dahaki sefer beni takip edin.
Bir el sallayayım.
Beni takip et.
Alkış, alkışları alalım.
Hani öyle ses yapma, duyup bizi görebilir.
Geliyor geliyor, kaç kaç.
Arkandaki bir de parıltı yapıyor ya. Çok belli ediyor seni.
Olsun, görmez o, benim başka yerde ilgileniyor şu anda. Bakın şu kapının arkası da var. Oraya girmedi hiç. Orayı herkes bilmiyor biliyor musun? Orayı sadece böyle bir kapı olarak sanıyorlar ama değil.
Şu kapının arkası var mı?
Tabii canım, oraya girebiliyorsun.
Ben bilmiyordum.
Nasıl bilmiyorsun sen?
Kapının arkası başka haritada değil miydi o?
Hayır, burada da var, orada oraya girebiliyorsun.
Kapılara mı?
Evet, kapılara girebiliyorsun. Bak eğer biz şey yapsaydı.
Gelme. Aa, Ümmüş. Ümmüş kaç.
Kaç kaç, tamam. Ümmü Gülsüm'ü gördü mü?
Aa, çok şey. Beta. Oynayamıyor.
Bir kişi öldürdü sadece.
Oyunda koşma yok ne
O ben miydim? Yo, o değildim, hayır.
Aa yok, sana benzeyen bir
öyleyim?
Tamam, yok. Benim eteğim falan var <laughs> baksana.
arkadaştı. <laughs>
Değiştiremedim bu eteği falan diye.
O başka. Ama yerine gir. Kapıya giremiyorum ya. Anne
Ümmüş seni kovalıyor, cık.
Ümmü Gülsüm geliyor. Geliyor, kaç.
Aa, kapıya giremiyormuş ya.
Geliyor geliyor. Girilmiyor muymuş? Sen de koşa koşa oraya mı gittin Ümmü Gülsüm? Kapıya giriliyor diyor. Neyse olsun. Öldürdü seni. Tamam, zaten bir şey olmaz. Bunda yenilmek de var, yenilmek de, yenilmek de var, yenilmek de var.
Tekrar.
Adem sen de mi gittin?
Yo, ben gitmedim ki, ölmedim.
Aslında burada en iyi saklanma yerleri gerçekten tahtanın üzerinde gözüküyorsun ama şu merdivenlerin altında bir yer var, oraya girebiliyorsun.
Aa yok. Aa oraya.
Orası güzel. Orayı da artık herkes öğrendi.
Aa, ben daha iyi bir yer biliyorum orada.
Anne benim uzaylı petim vardı değil mi?
Evet.
Şu çalışma masaları var ya.
Evet.
Onun üstünden gidip şu medkit var ya, iyileştirme çantası, onun üstüne gidiyorsun.
Tamam, şuradan iniyorsun, tam iner gibi yapıyorsun, aşağı doğru iniyorsun.
Tam yine gözüküyorsun da bazıları
Gözüküyor ama oraya inemiyor herkes işte. Onu biliyorum, evet.
işte o gidemiyor. Bazıları gelirken düşüyor.
Onu biliyorum.
Anne bunlar ne?
Saklana iyi saklanmış bence.
Anne bunlar gözüküyor da.
Kalan 7, 6,
Gözüküyor da oraya çıkmayı ya bilmiyor bence.
3, 2, 1. Bilmiyoruz hani baksana.